Suyu çok iç.
Ve
Hepinize çok teşekkür ederim. Oho!
Gidip şey, çay yerine şeyler içip duruyorsun gelideri.
şöyle oldu. Adam gol attı, ben atamadım.
Operasyona hazır mıyız arkadaşlar?
FB Kral.
Kırlangıç!
Kalk doyduysan kalk. Ne yediğini de bilmiyorsun, ne ettiğini de bilmiyorum be. Doydun mu? Doyduysan kalk.
Tarz olmak, olmak, tarz olmak, olmak.
Be ya.
Nefesimi tuttum bir. Aman dedim, nazar değmesin. Ağlamamak için kendimi zor tutuyorum.
Helal etsin hakkını.
Keyifle dinledim. Çok hoşuma gitti.
Olağanüstü netice çıkacak. Ben sana bunu garanti ederim.
Çık. Mal gibi vurdular ya.
Gülüşün gülden güzel, sevdim gönülden gönül.
Arkadaşlar Galatasaray'a karşı çok iyiyiz.
Türkü dolu gecemizin yeni yıldızlarıyla tanışmaya hazır mısınız?
Wirtz. Nesta.
Sen Türkülerini Söyle yeni sezonuyla bugün TRT 1'de.
Jovic. Foden. Jovic.
Temizlik mi? Onu Philips'e bırakın. Aqua Trio ile silin, sıvıları çekin, süpürün. Yeni nesil ıslak kuru temizleme teknolojimiz Power Cyclone Aqua ile temizliği Philips'e bırakın. Siz keyfinize bakın.
Eve dönünce konuşacağız bunu.
Eve dönünce konuşacağız bunu Ahmet.
Oo, hadi bakalım daha keklerimizi yiyelim, tatlı tatlı konuşalım.
Dankek'le paylaş, şimdi ye kaynaş. Benzersiz şekliyle Dankek Tartlet.
Gidiyor muyuz?
Nereye gideceğiz şimdi le?
Gideceğiz ya.
Niye demişsin sabahtan sabahtan be? Ye, bitir. Çayını da iç tamam. Şunu iç. Ne bu ya? Gel de kepaz etme beni.
Büyük gün geldi. Beklediğiniz Kasım fırsatları İstikbal'de.
Daha saat 10.
Bohem tarzıyla Leno koltuk takımı
Herkes yatıyor.
Yok.
33.994.
Ne bileyim yok.
Şık detaylarıyla Blanca koltuk takımı 48.277. Modern tasarımıyla Monreo üçlü kanepe 9.999 lira.
Hiç.
Üstelik World'e özel peşin fiyatına 7 taksitte.
İç çayını.
Dur içeceğim.
Antep fıstığı lezzetiyle yüzlerde gülümseme bırakan Çıtır Natimax'le sen de paylaş gülümsemeni.
Hı.
Doydum.
Doydun mu gel?
Hayata dolu tarafından bakmanın artısı çok. İşlere kısa bir mola vermenin artısı kefirle sağlıklı bir mola.
Tamam bitti. Ekmeğimiz de bitti. Hepsi bitti.
Günün yorgunluğunu sevdiğine sarılarak atmak da bir artı. İçim kefiri beraber tatmak da. Doğal probiyotikler artı güçlü bağışıklık sistemi. İçim kefirle hayata dolu tarafından bak. Günün her anında mükemmelliği yaşa. Daily Perfection'la hayal ettiğin saçlara kavuş. Perişlik yine burada. Elif beni iyi dinle. Perişler dünyada yaşayamazlar. Ne yapsak? Ne yapsak?
Kimse onları görmeden zerreye dönebilecekler.
O.
Elif ve Arkadaşları 2 Perişler. Sinemalarda.
Ya bana ne oluyor bugün ya?
Paylaşmak güzel şey. Paylaştıkça çoğaltmak sevgiyi, umudu, mutluluğu, güzel şeyin hepsi.
Tüh. Çıktı.
Unutmayın, Kitvak'a bağışlayacağınız her bir lira daha çok ihtiyaç sahibinin kucaklanması demektir. Kitvak, hayatı paylaşmak için.
Git bak. Bak bak.
Kasım'da %50'ye varan indirimler ve her cuma ikinci ürün 1 TL kampanyası nerede? Tabii ki Stories.com'da.
GS.
Hem de 9 taksitle.
GS koştu.
Beyaz dişler hepimizin istediği bir durum ama
Sofraya koyalım sofradan.
GS.
doğru ürünle yol almak
Hepsinden değerli.
Yine GSNS.
Sensodyne Klinik Beyazlık 2 ton daha beyaz dişler ve 7/24 hassasiyet korumasını tek bir üründe buluşturuyor.
Ayaklarım sofraya geliyor. Bakma canım.
He?
Hassas dişler için diş hekimlerinin önerdiği bir numaralı marka.
Merak etme, gizli kahramanımız Renax Gold burada.
Ben Renax Gold. Dünyanın bulaşığına Türkiye'nin kapsülü. Güçlü yağ çözme, kireç önleyici, cam koruma ve mükemmel parlaklık özelliklerimle bulaşıklarınızın gizli kahramanıyım.
Dünyanın bulaşığına Türkiye'nin kapsülü Renax. İçim Rahat Laktozsuz ailesinin artısı kolay sindirim ve hafiflik.
Bu bok çocuk diyelim. Hafiflik işte hafiflik. Hafiflik işte hafiflik. Hafiflik işte hafiflik.
Futbol heyecanı TRT 1'de yaşanıyor. Temsilcimiz Fenerbahçe Süper Lig'e verilen milli arada
Cuma günü bak Fenerbahçe Zenit.
Hayır canım, cumartesi günü.
hazırlık maçında Rusya
Yok Cuma.
Cuma günü mü?
temsilcisi Zenit'i ağırlıyor.
Ha.
Fenerbahçe Zenit.
Keyifle izleyeceğimiz bu mücadelede kazanan kim olacak?
Ha, cumartesi günü şey, milli takım.
Bak, dede.
Fenerbahçe Zenit maçı Cuma günü saat 20'de TRT 1'de.
Dede.
Emre. Tabii. Ense izleme. Hiç sıkılma, gel tabii. Şampiyonlar Ligi, 30'dan fazla orijinal dizi izlediğine değsin. Tabii.
Babaanne 1-0 son dakikada attım. Galatasaray'ı 1-0 yendim.
Bosch'un en güçlü süpürge serisiyle tanışmaya hazır mısınız?
Şeyine bak şu.
Karşınızda Bosch Pro
Yok, gerçek değil o.
Gerçekten.
Nasıl oldu?
Yüksek motor gücü ve turbo başlığıyla etkili temizlik performansı sunar.
Kim verdi şunu köpek.
Üstelik Self Clean özelliğiyle otomatik temizler.
Köpek tüylü diye mi çok?
Baksana şunu.
10 yıl motor garantili Pro Power toz torbası
Patiler matiler her üstü için.
Ya bizimki de öyle
süpürgeler
Baksana şunu.
yapıyordu.
şimdi Bosch beyaz günlere özel %30 indirimli.
Onu demiyorum ki ben köpeği gösteriyorum lan. Bana ne lan süpürgeden?
İçim Fit proteinle hayata dolu tarafından bakmanın artısı çok.
Onu takman gerekiyor.
Yüksek protein içeriği de bir artı, laktozsuz ve şeker ilavesiz olması da.
Köpek tatlıydı değil mi?
İçim Fit proteinle hayata dolu tarafından bak.
Lig ile paylaş. FB Kral. Adam FB Kral yapmış.
Dişleri kanadıyım. Sana Parodontax lazım. Düzenli kullanırsan Parodontax'la birinci haftadan itibaren diş eti onarımı başlar.
Bir şey diyeceğim. FB Kral
İstikbal yataklarda Kasım fırsatları başlıyor.
takımı yapmış adam.
Uykunuz rahatlıyor.
Yani ligi.
Aktif Light Gold S yatak 8577, Optimal yatak 4254 lira.
Ben de ona girdim. Heh. Manchester United.
Üstelik Word'e özel peşin fiyatına 7 taksitle.
Her ev güzel istikballe.
Henüz Akses'li olmayanlar bu şarkı Akses'ten size geliyor. Sen de şimdi ilk kez Akses'li ol, Sustan'dan kampanyaya katıl.
Kafa yaptım yine.
Yapacağın her 2500 TL ve üzeri harcamaya 350 TL, toplamda 3500 TL'ye varan çift para kazan.
Oha.
Bu bardak böyle dolapta mı dursun, durmasın, dolsun. Dolu dolu lav, hayat dolu lav, kremalı lav, sarma dolu lav, dolu dolu lav, hayat dolu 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 lav,
La. La. Pipi dolu la. La. Pipi dolu la. Biz. Gol! Lan! Lan! Adam çok güçlü. 93 103'lük adam.
Arzularının ötesinde bir yolculuğa hazır mısın? Biskolata.
Dzeko. Dzeko. Edin Dzeko. Dzeko. Çalım attı.
Nasıl dediniz bu robota? İçime çok dert oldu bu çocukların ceza alma durumu.
Owen. Lo Celso. Bu da çok iyi. Bu da çok iyi.
Daha büyük tekerler takabilir misin? Hocam bak eldeki bu frenlerden olmaz.
Hadi, hadi, hadi.
Gergin miyiz acaba?
Ya.
Bir şey saklıyorsun.
Yok, saklamıyorum ya.
Ya adamın Moesi de çok iyi. 98. 98. 98'lik adam ya.
İkili hocam, ne yapıyorsunuz burada?
Arkadaşlar öldük. Jortingen olduk direkt.
Ne yapıyorsunuz acaba?
Bu maçın sonu belli.
Pek bir dolaşıyor buralarda.
Manchester United.
Teste sonuç vermedi. Metal tespit cihazına baktım. Bunu canlı olan her şeyden uzak tutuyorum hocam.
Dzeko. Dzeko. Dzeko.
Kod adı Kırlangıç.
Babaanne 93 üçlük adam iyi mi?
Tarz olmak, olmak, tarz olmak, olmak.
93'lük adam.
Çocuklar makineye koymuş. Ne ediyorlar? Beyinlerini yıkıyorlar. Ne ediyorlar?
O kötüydü.
Baksana.
Vücudu bu kadar yüklemeyi kaldırmıyor. Hastanın sinir sistemi iflas etmek üzere. Yüklemeyi durduracağım.
Hayır.
Ya ama patron yani...
O çocuklar sandığından daha güçlüler. Sakın bağlantıyı kesin deme.
Babaanne beyin yıkamıyorlar. Allah.
Zeynep.
Mahallede müsait. Bilgin Bilge. Şirketin iletişim merkezinin trafiğinin takibini yapıyoruz. Şimdilik her yer sakin.
İyi bir saba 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 saba. Duru du du du. Du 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 du.
Operasyonu birinci aşama başlıyor.
Yapacaktı.
Hadi bismillah.
Bismillah. Hay Allah. Hay Allah.
Şahin'le Müge değil mi bunlar? Burada ne işleri var ki? Şahin'le Müge girişte şu an. Yanlarında da iki tane ajan bekliyor. Şahin ve Müge mi? Ne yapayım? Onları kapı